Bugün Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmide Türk milletinin bağımsızlığı ve çağdaşlaşması yolunda attığı ilk adım olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yılı. Türk tarihinin dönüm noktalarından biri olan bugünü yaşamamıza vesile olan başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, bu vatan uğruna canını vermiş tüm şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Ruhları şad olsun. Gazilerimizi de hürmetle anıyor, saygıyla selamlıyoruz. Çocuklar, sizleri sevmek yarının Türkiye'sini sevmektir diyerek biz çocuklara armağan edilen bugünün yüzüncü yılını okullarımızda büyük bir coşkuyla kutlamak isterdik. İçinde bulunduğumuz durumdan dolayı evlerimizde kalmak zorunda olduğumuz bu günlerde dünyanın tek çocuk bayramı olan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutlamadan geçemezdik. Pakize Erdoğu Ortaokulu öğrencilerinin evlerinde hazırladıkları çalışmalardan oluşturduğumuz video ile bu coşkuyu, mutluluğu, gururu sizlerle uzaktan da olsa paylaşmak istedik. Hepimizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Sevgili çocuklar ve içerisindeki çocuğu yaşatan büyükler. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Bugün bir başka aydınlık yeryüzü, bir başka ağaçların, evlerin yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel. Elimizden tutan her el daha sağlam, daha mavi gökyüzü. Bayraklar daha yakın. Bakın geçiyor yarının büyükleri. Şarkılar tutuyor gökleri. Herkesin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Büyük bayram. İnsana neşe katan atamızdan armağan. Herkes bekler bu anı. Sokaklarda bahar havası, içerilerde sevgi, ataya saygı. Bayraklar kaplar her yanı. Bugün güneş değil, bayrak açtı. Dereler su gibi değil, gür gür aksın.
Kutlu olsun bizlere Atatürk'ten hediye. Haydi çocuklar birlikte bugün yirmi üç Nisan. Yılda bir kere gelir, bizlere neşe verir. Yüzleri gülümsetir. Bugün yirmi üç Nisan. Biricik atamızdan hepimize armağan. Çocuklar sevgiyle koruyalım el ele.
yirmi üç Nisan, işte yirmi üç Nisan geldi yine büyük bayram. İnsanlara neşe katar, atamızdan armağan. Herkes bekler bu anı, sokaklarda bahar havası. İçeride sevgi, atamıza saygı, bayraklar kaplar her yanı, işte yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan günü. Büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. bin dokuz yüz yirmide duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. yirmi üç Nisan sevindirir milleti.
yirmi üç Nisan. Bugün ne mutlu bize. Haydi hep gülsenize. Müjde dağa denize. Geldi yirmi üç Nisan. Sokaklar dolu bayrak, yollara kurulmuş tak. Şöyle bir etrafına bak. Geldi yirmi üç Nisan.
Bizim bayramımız. Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak günümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
yirmi üç Nisan. Nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın yirmi üç Nisan. Millet Meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın yirmi üç Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun. Yaşasın yirmi üç Nisan. Bugün gençlik günüdür. Türklerin düğünüdür. Milletimizin ünüdür. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Arkadaşlar sevinelim, hep gülelim, eğlenelim. Sıkılmasın hiç canımız. Çünkü bugün bayramımız. Oyun, alay, dernek, düğün. Hepsi bizim işte bugün. Ana yurdun oğlu, kızı. Umut veren şen yıldızı. Yarınları parlatacak, şenlenecek her bir ocak. Korunacak cumhuriyet, yükselecek bu memleket.